Saldırıyı gerçekleştiren altı P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi.
P K K'lı teröristler Irak'ın kuzeyindeki Nirva Seytudağı bölgesinde konuşlu askerlere roket atarlı saldırı gerçekleştirdi. Hain saldırıda üç asker şehit oldu. Pençe Yıldırım bölgesinden gelen şehit haberinin ardından teröristlerin izi sürüldü. Abluk altına alınan hedefler hava harekatıyla tek tek imha edildi. Şehitlerin kanı yerde bırakılmadı. Harekat sonucu saldırıyı gerçekleştiren altı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şehitlerimizin kanı yerde kalmadı, kalmayacak denildi. Mehmetçiğin terörle mücadelesi sürerken Suriye'nin kuzeyinden de bir şehit haberi geldi. İdlib gerginliği azaltma bölgesinde yol emniyet görevi yapan bir asker arazide kayıp düşerek şehit oldu.